Merhaba, Mara Gülerşen ben. Sevgili can dostum Deniz Saporta'nın vesile oluşuyla senenin son peraşasını yorumlamak isterim. Moşe'nin iyi bir lider olmak adına sürdürdüğü yaşamında tükenmeyen enerjisinin sırrı neydi? Ben bir seramikçiyim. Seramikte sır kelimesi ince bir tabakayla eserin üzerine kaplanan ve üzerinde eriyen camsı bir oluşumdur. Çamurun üzerini kaplayıp yüzeyi dış etkenlerden koruyan, sızmasını önleyen bir tabakadır. Aynı Moşe'nin içsel liderliğin örneğinde inancını, ideallerini yüreğinin üzerine kaplayarak yüzeyi dış etkenlerden koruyup sızmasını engellemesi gibi. Vizyon ve tutkusunu koruyarak, ilhamını her daim yaratarak, yaş alıp genç kalarak Moşe yüreğine sırladığı inançla öğrenmeyi, gelişmeyi, öğretmeyi ve liderliği hiç bırakmadı. İdealleri o denli güçlüydü ki her türlü dirence karşı koyabildi. Pes etmedi. Hayal kırıklıkları onu durdurmadı. Bu peraşa bana hayatın zorluklarına ve beklenmedik değişimlerine karşı ümidimizi kaybetmemeyi, kendi ruh ve beden sağlığımız için koyduğumuz hedeflerimizden vazgeçmemeyi anlatıyor, öğretiyor. Biz de bunu başarırsak bu enerji içimizde yaratılıyor, yaşanıyor, ardından da çevremize yansıyor. Ve yansıyanlar diğerlerinde yaşamaya devam ediyor. Bereşit'e başlamadan önce Tora öğretisinin devamlılığını ve yeni farkındalıklarımızla daha iyi bir insan olma niyetlerimizi koyarak yeni senede Moşe'nin mükemmel liderliğini hep hatırlayarak bu örneği kendi iç dünyamızda, liderliğinde zerafet ve inançla kullanmayı hepimiz için diliyorum.